Değerli arkadaşlar, bizler bu süreçten örgüt irademizin tecelli olmasıyla çıktığımız takdirde tüm Türkiye genelinde eşitlikçi, özgürlükçü ve katılımcı bir anlayışla yönetimimizi oluşturacağız. Bizler Genç Parti Meclisimizi oluşturacağız. Ve bizim Genç Parti Meclisimizde bölgesel temsiliyet eşit oranda olacak. Bizim parti meclisimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanımızın parti politikalarına katkı sunmak için politika üretilecek, laf üretilmeyecek. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, ben, ben inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç neferleri sekiz yıl sonra ortaya konmuş olan bu iradeye, gelecek için ortaya konulacak olan bu çalışmalara takdirde bulunacak, teveccüh edecektir. En önemlisi bunu yapabilecek cesaret ve kudrete sahiptir. Değerli genç arkadaşlarım, genç yoldaşlarım, bizler bu atama kültürünün getirdiği, ben de evet bu şehirlerden birinden geliyorum, İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'un, İzmir'in, Ankara'nın hegemonyasında değil, Kars'taki, Manisa'daki, Mersin'deki, Antalya'daki, Konya'daki, Sivas'taki, Tokat'taki, Trabzon'daki genç arkadaşlarımla bu yapıyı sürdüreceğim. Değerli arkadaşlar, ülke olarak çok zor ve çok karmaşık günlerden geçmekteyiz. Mevcut siyasal iktidar sürekli sahte bir şekilde birlik ve beraberlik mesajı vermeye çalışmakta. Ama bazen fazla birlik olmak, fazla bir arada durmak oksijen almamızı engeller, akıl tutulması yaratır. Maalesef ülkemizde şu anda bir akıl tutulması var. Ülkemizde altı yüze yakın tutuklu öğrenci, birçok gazeteci, birçok vekil özgür iradelerini, düşüncelerini ifade ettikleri için hapisteler, yargılanıyorlar.
Ülkemizde ekonomik anlamda ciddi bir çöküş süreci yaşanmakta. Ve mevcut siyasal iktidar tüm bu yaşananlar yokmuşçasına bir mucize tablosu, bir hayal senaryo çizmeye çalışmakta ve bizim de bunu inanmamızı beklemekte. Şöyle bir ülke düşünün arkadaşlar. Sizler puşi takıyorsunuz ya da parasız eğitim istiyoruz pankart açıyorsunuz. Bunun sonucunda devletin savcısı tarafından, devletin savcısı tarafından bir terör örgütü üyesi olmanın, böyle bir davanın konusu ediliyorsunuz. Ve ülkemizi yöneten siyasal iktidar bunu bize ileri demokrasi diye yedirmeye çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi gençliği yer mi bunu? Bizler, bizler ileri demokrasinin ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Bizim anlayışımızda, hatta şu anda yaşadığımız dünyada da demokrasi sadece yaşadığımız sisteme alkış tutmak değil. Yaşadığımız sistemi seyredip izlemeye çalışmak, anlamaya çalışmak da değil. Eğer gerçek anlamda bir demokrasiden bahsedeceksek mücadele edeceğiz, mücadele! Vereceğimiz bu mücadele yaşadığımız demokratik sistemi reformize etmeye yönelik olacaktır. Bu sistemde tüm yurttaşlarımız her türlü farklılığına, her türlü farklı tercihlerine rağmen eşit ve özgürce yaşayacaktır. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak bu topraklardan aldığımız güçle, bu topraklarda eşitlik, adalet ve barış arayışı içerisinde olarak bizler ana dilini konuşma özgürlüğü, düşüncelerini ifade özgürlüğü ve gerektiğinde itiraz etme kültürüne inanan gençler olarak biz özgürleştireceğiz bu ülkeyi. Biz soracağız A K P'den hesap. Biz!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların
Evet arkadaşlar, mevcut siyasal iktidar ve kendisini dünya lideri olarak tanımlayan bir şahsiyet bizlere kindar nesil yaratmaya çalışmakta. Bizi bölmeye çalışmakta. Bizi parçalamaya çalışmakta. Nedeni kendisine ait bir gençlik politikası olmaması. Gençliği sadece azarlanan, tasarlanan ve yönetmek zorunda bırakılan bir gençlik olarak görüyor. İşte
Seninle durma ilerle! D H K seninle durma ilerle! D H K seninle durma.